Slowly kisses passing by the river.
Merhaba çocuklar, merhaba arkadaşlar. Yeni bir video çekiminde daha beraberiz. Bugün sizi bir konuğum var yanımda, onu tanıştırmak istiyorum. Benim fizyoterapist kardeşim hocam Şenol hocam.
Merhaba.
Hocam sayesinde bayağı ilerleme kat ettik. on beş
on beşinci seans.
on beşinci seansımızı bugün yaptık. on beş seansta ne kadar bende gelişmeler olduğunu şimdi size hocam anlatsın. Hocam nasılım? Beğeniyorsunuz mu benim gidişatımı?
Ben çok beğeniyorum. Kolumda hiç hareket yoktu. İki buçuk yıldır.
Evet.
Kolumda hareket başladı. Artık kolunu hafifçe çekebiliyor. Küçük küçük kaldırma hareketleri başladı kolunda.
Evet.
Kolunda herhalde hiç umut vermediler.
Yok, şimdiye kadar hiçbir doktor ümit vermemişti bana kolum için. Yani biz, bu kolum benim için bonus oldu hocamın sayesinde.
Evet.
Biz hiç kolumdan ümidimiz yoktu. Çünkü hiç kimse ümit vermiyordu. Bir de üç yıl geçti neredeyse. Yani hemen hemen üç yıl oluyor. Yani bu saatten sonra da hiç pek düzelmez diye bizi bayağı bir korkutmuşlardı. Bizim hiç ümidimiz yoktu. Ama Şenol hocamın sayesinde şu anda kolumda hareketlemeye başladı ve ben buna çok mutlu oluyorum. Çünkü kolumla yapacak çok işim var. Yeğenim hamile, torun geliyor bir tane, bizim ilk torun. Ona örgüler örmek istiyorum. O yüzden şimdi hocam size bendeki gelişmeleri anlatsın. Hocam buyurun.
Bacaklar kalçadan atıyordu bacağını. Adım atma, oraklama.
Oraklama atıyor.
Şimdi dizinden çekmeye başladı. Daha me- rahat merdiven çıkıp inmeye başladı. Destekli tabii. Desteksiz değil. Çalışmaya devam ettikçe daha da gelişecek. Yani benim tahminimce bir, bir iki ay içerisinde kendi isteğiyle hem kolunu hem bacağını tamamen kurtarabilir. yüzde yetmiş, yüzde seksen daha ilerlemiş olacak.
İnşallah. İnşallah. Hocam ben, yani benim gayretimden ya da şey var.
Muhteşem bir gayreti var. Zaten en çok hastanın istemesi,
Evet.
çabası çok önemli. O sende çok fazlasıyla var. Ben çok memnunum Rabia Hanım'ın isteğinden, çalışmasından.
Sağ ol. Sağ ol ablacığım. Çok sağ olasın. Senin sayende yani bu kadar ilerleme kat ettik.
Yani hiçbir şey son değildir. Çalıştıkça her şey düzelir. Bunda umut yok diye bir şey yoktur yani. Her zaman umut vardır. Rabia ablada da çok fazlasıyla var. Yani kolunda müthiş bir hareket başladı. Sen ne düşünüyorsun kolun hakkında?
Ben de kolumdan çok ümitliyim. Bir de yani önceden hiç ümidim yoktu.
Hiç hareketi yoktu değil mi?
Hoca, doktorların söylediğine bakıyordum ben. Hiç ümidim yoktu. Sen benim içime ümit aşıladın en azından ablacığım şu anda.
Evet.
Yani o ümitle herhalde ben de çok gayret ediyorum.
Evet.
Ve gayretim sonucunda da senin sayende Allah tabi izin de veriyor çok şükür. Seni sebep Rabbim bize nasip etti. Bütün zaten öyle bir sanki plan, ince bir plan seni bize karşılaştırmak için hep bunu düşünüyorum bazen. Ben mesela düştüm bir, düştüğüm için oğlum yürüyemedim bayağı bir hafta, korktuğum için hiç kalkamıyordum, yürüyemiyordum.
Hiç yürüyemedin. Neden yürüyemedin? Korktun işte.
Oğlumun benim düştüğümü duyması, sizi arayıp bulması, yani şey yapması, bize yönlendirmesi falan. Sanki böyle Allah bize bir planla siz, sizi karşılaştırdı. Evet arkadaşlar, şimdi son olarak size söylemek istediğim şey, gerçekten hiçbir zaman ümidinizi kaybetmeyin. Doğru bir e, gerçekten de e, şeyle, eğitimle, doğru bir yönlendirmeyle insan başaramayacağı hiçbir şey yok. Şenol Hocam sayesinde bunu gördüm. Hatta Şenol Hocam'ın çalıştığı hastalarda da ben çok gördüm, videolarını seyrettim. Bayağı benden daha kötü durumda olan hastalar bilene varmış. Onlar bilene düzelebilmişlerse diyorum, ben de düzelebilirim diye.
Aynen.
Yani içime daha çok ümit oluyor. Ya, ya o yüzden siz de hiçbir zaman ümidinizi kaybetmeyin. Doğru bir eğitim, doğru bir inşallah şeye düşersiniz de siz de düzelirsiniz arkadaşlar. Sakın ümitsizliğe kapılmayın. Hayatımızı de, yani hayat devam ediyor. Ölene kadar hayatta yani biz yaşayacağız madem, hiç olmazsa yaşadığımız sürece kimselere muhtaç olmadan kendi kendimize idare edebilelim. İnşallah kendimize yetebilelim. Benim en büyük isteğim bu. Hani artık üç yıl oldu benim. Ben bayağı bir kendimi artık yük hissetmeye başladım. Ama şu anda kolumdaki hareketlenmeler falan, bacağımda olan ilerleme beni çok mutlu ediyor ve motive ediyor. Daha çok güveniyorum kendime ve daha çok çalışıyorum. Şenol Hocamın sayesinde de inşallah başaracağım. Size de inşallah başarılar diliyorum. Size de Allah'ım iyi olmayı, iyi bir şekilde birileriyle karşılaşmanızı nasip eder Rabbim. Allah benim karşıma Şenol Hocamı çıkardı. Onun sayesinde bana ilerlemeler oldu. üç yılda kaydetmediğim ilerlemeyi Şenol Hoca sayesinde ben kaydetmeye başladım. Sizlere de inşallah Allah nasip etsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size şimdi nasıl çalışmalar yaptığımızı da videomuza atacağız. Oradan siz de izleyebilirsiniz bendeki ilerlemeleri. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.
İyi günler, sağlıklar dilerim.
İyi günler.
Geç düş. Çek, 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 çek. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Şimdi buraya gel.
Bir, iki, üç. Çek. Daha kuvvetli. Şimdi koluna tamamen odaklan. Tamam mı? Bu kısım şura. Tamam mı?
Evet, oradan.
Şura, bilek ve bura.
Tamam.
Şöyle bir kafanda canlandır. Üç dediğimde bütün gücünle çekeceksin. Ne varsa. Bir, iki, üç. Çek, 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 çek. Çok güzel. Şimdi bileği açacağız böyle. Şey, dirsekten. Geri çek. Çek, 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 çek. Biraz daha kuvvetli. Çek. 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 Bir, iki, üç. Çek.
Aşağı mı çekeceğim, yukarı?
Evet, aşağı aşağı. Çek.
İşin sırrı bu üçte.
Tamam.
Üç deyince gidiyor.
Bir, iki, üç. Çek, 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 çek. Devam, devam. Çek, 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 çek. Tamam, sakin ol. Bir, iki, üç. Çek. Bir, iki, üç. Çek. Aç kolu. Biraz daha kuvvetli. Şimdi geriye çek. Kendine doğru. Tamam. Şimdi göğsüne doğru dirseği çek abla. Kapatmaya çalış.
Dirseği mi kolumun üst tarafına?
Burayı göğüse doğru getir. Devam et. Biraz daha kapat. Biraz daha. Tamam. Sakin ol. Üç deyince bir kere de. Bir, iki, üç. Devam et. Yukarı doğru. Ver, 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 ver. Ver. Şimdi aşağı doğru çek. Şimdi oldu.
Oldu mu? Yukarı tekleyebildim mi?
Yukarı itemedin ama aşağıya çok güzel çektin. Şimdi yukarı doğru itmeye çalış. İttir. Biraz daha. İttir. Şimdi aşağı doğru çek. Şimdi oldu bak. Çok hafif oldu. Şimdi aşağıya çek.
Çek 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 çek.
Dirseğime verdim gücümü yani.
Aynen.
Oradan çekip iteklemeye çalışıyorum.
Şimdi bilekten ittir. Öne doğru. Biraz daha kuvvetli. Tamam. Kolu rahat bırak bana. Tamam, gevşet.
Ağrıyor kolum bugün neyse.
Neresi?
Şu, şu eklem yeri.
Tamam. Bırakıyorum abla. İtekle şimdi. İttir. Tamam. Kalçayı hiç oynatmadan ittireceksin. Bekle. Bekle. Şu kısma kuvvet ver abla. İttir. İttir, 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 ittir. Devam et. Tamam. Şimdi çek bacağını. Çek, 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 çek. Koy. Bırakma. Bırak. Serbest bırak. Topla şimdi. Bırak. Topla. İtekle ayağını. İttir. Bir kere de. İttir, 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 ittir. Çek ayağını. Çek, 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 çek. Topla bacağını. Kaldır. İtekle. İttir abla aşağı doğru. Barut çorabı değil değil mi?
Yok değil. Aleyna yedirdi. Şener hocamla bugün merdiven çalışması yapıyoruz. Merdiven çıkacağım ben. Evet.
Kır dizini bas. Bas, bas, bas. Kır dizini.
Şöyle yaklaşayım biraz bu tarafa.
Hı hı.
Geniş yerden çıkıyor.
Hadi kaldır.
Evet. Kırıyorum dizimi. Evet, çıkıyorum. Evet.
Kır dizini, çok güzel işte böyle. Bas. Çık.
Kır dizini abla. Süper.
Evet arkadaşlar, nasılım?
Bakalım.
Merdiven çıkıyorum bakın. Yıldan, iki yıldan sonra. Şenol hocamın sayesinde.
Baskı abla. Çok güzel.
Böyle şöyle. Ay be. O zor işmiş bu merdiven çıkmak.
Ama sen başarıyorsun. Çalıştıkça daha iyi olacak. Buradan inelim mi tam çıkacak mısın?
Çıkayım yukarıya kadar.
Tamam.
Öyle hemen pes etmek var mı?
At abla. Kır dizini. Heh. İşte bu. Hadi. Emre uyanık ol. Bekle, acele etme. Ha? Çok güzel. Yavaş.
Şuraya kadar geçeyim çoklar.
Gel abla, tamam, nasıl rahat ediyorsun? İyi mi böyle? O da çok uzak oldu. Hı. At.
Bir de oradan tutma yeri uzak oldu.
At. At, at, at.
Olsun.
Ha?
Çok güzel.
Dünkünden daha iyi iniyorsun.
Maşallah, maşallah çok hoşum. İnmesi zaten bana kolay geliyordu. Hep çıkması zor geliyordu da.
Ama yine tutuyordun değil mi ayağını?
Görüyor musun nasıl kırdığını? Acele etme, çok acele etme.
Az kaldı ya.
Sakin abi, sakin. Ha? Dizden kırarak çek. İşte bu. Hiç çalışmadın halde hiç bozulmadı, biliyor musun?
Yani dün de hiç çalışmadık. Evet.
Şimdi bacağı bırakacağım. Sen gevşet bacağını. Kasmayacaksın. Önceden kademeli iniyordu.
Çekeyim mi?
Çek. Dizi kırarak çok iyi.